Ya
Sen bugün ya şeye başlıyorsun değil mi?
ben basıyorum hemen.
İşe başlıyorsun. Amanin amanin.
Birileri mozaik arası vermezse buradayız diyor.
Basıyorum ben hemen, siz gelene kadar bir yerde durayım da şu chat'i ayarlayayım.
Bas bas. Bunlar hep şey Mert Baba. <laughs> Suçluluk psikolojisi. Biz hızımızı düşürelim istiyorsan. Senin işin çoksa şeyde.
<laughs>
Yok ya vallahi. Hep kısa süreci. Ya beni de konuşturuyorsunuz bir dakika.
La bu abi. Ayarsızız yani.
Kısa kısa diyor bak 2 dakikada gelir o diyor.
Alıştık abi alıştık.
Hızlı. <laughs> Ya,
Gençler hızlı baba.
Yani zorlanıyorum diyorsun ya, tak çıkart tak çıkart. Ondan dedim.
Üşeniyorum oğlum.
Yani
Zorlanıyordum, üşeniyorum şimdi. Aslında bir şey yok da. Sonra bir yer ayarlı. Bak mesela bu görüntü çok iyi mesela. Aynen, Instagram sayfamızı takip edin.
Aslında
İndirip kaldıranlar hep orada.
ışık var mesela.
Ne? Ne dedin Kaan abi? İndirip kaldırıp mı?
<laughs> Yok hani kaydırmalı story atıyorlar ya, onu diyorum.
Ne? Abi çocuk çocuklar ya. Ne hoş abi ya. Ne kaydırması abi?
Oğlum kaydırmalı story var ya oğlum. Oğlum, onun adı ne? Kaydırmalı story değil mi?
Bak daha kaydırma diyor ya.
Abi kaydırmalı
Bak abi kaydırma.
Abi bunlar hep sonra izleniyor ya. Yapma.
kaydırmalı story abi işte.
Abi bunlar hep sonra izleniyor.
Tamam abi tamam.
Kaydırmalı story değil mi abi o?
Tamam abi tamam. Bir dakika, öyle bir şey yok. Bana suç atmayın şimdi. Ataların araya gitmiş lafı yoktur abi. İmam oturursa cemaat sıçar.
<laughs> Silah.
Kaan abi şoför koltuğu boş mu? Yan koltuk.
Yok şu an dolu.
Göster bana abi.
Sonra ben sana bir ara gösteririm.
Abi ayıp oluyor bak. Böyle ya gözünü seveyim ne göstereceğim bana? Ya Kaan abi senden beklemem ya böyle şeyler ya.
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
Sağa dönüyoruz. Mannheim.
Aynen.
var ya bir santimle vurmadım galiba.
Aynen. Direkt yok, bana dokunmadın hiç.
Sana vurdum mu ben? Oh tamam.
<laughs> Efe, Efe bence laf yapma.
Hı.
Efe abi chat'e baktın mı sen?
Nasıl
Pot kırma.
Açıktı en son.
Şu an aportta bekliyor seni.
Ne dedim ki?
Bunlar nasıl lafları fayda. <laughs>
Ne dedim ki ben? Bir şey demedim. Ha sana vurdum falan.
Yok ya.
<laughs>
<laughs> Aman abi sakın.
Ya abi yanlış anlamayın da şimdi tamam şimdi hiç burada hiçbirimiz soldan dönüyoruz.
Sola dön.
Burada hiç nasıl vurdun?
Bu sefer vurdum ama.
Yok.
Sende gözükmüyor ama aşırı ping geldi yine.
Yok çarpmadın. Çarpmadın Efe'cim.
Oo, kim sapladı bana arkadan? Bizden değil.
Oba.
Çok kötü girdi bana ya.
<laughs> Oyda.
Mert abi yapma bak.
Herkes bilmez.
Yine bana vuruyor adam arkadan.
Ay.
<laughs>
Keşke kayıt alabilsem.
Soldan devam edin.
Ya kanka vuruyor deme bak Mert abi yanlış anlıyor sonra.
Efekan kim lan?
Allah al al.
Şeyde bekliyorum. Yatak kısmında bayağı ilerideyim ama.
Tamam.
<laughs> Ya otel.
Zaten.
Üf, terledim yemin ediyorum ya.
Otelde bekliyorum desem daha ayıp olacak. O yüzden
<laughs>
ya hiçbir çaresi yok yani diyeceğim şey.
Siz bir şey söyleyeceğim.
Sağ çıkışı kullanın.
Siz ne yaptınız? Gittiniz mi ya? Arkamda mısınız?
Aynen arkandayız.
Hmm.
Abi sen ne yaptın? Tek kaldın orada.
Sendeyiz.
Önünde mi arkanda mı?
Gel.
<clears throat>
Arkandayız biz. Sen bastın
Kimin arabasında? Kaan abi bak, Kaan abi oradan kalkar zaten görselin şey gözükecek.
ya. Bunun arkası.
Kamera açasım geldi.
Ne söyleyeceğim. İlk yatakta durun da ben VC'ye gidip geleceğim.
<chuckles>
Ne oldu ya? Yine mi?
Şurada duracağım.
Chat'ten yine
Şu camı açacağım bir dakika.
<laughs> Ya abi kötüye çekme şunu.
Direkt sağda duralım sen.
Ne diyeyim bari? O ilk otelde durun kamyonları yanaştırın mı diyeyim? Daha kötü değil mi?
Of bir dakika durun geliyorum.
Otel bayağı uzak. Sen sağa çek. Biz seni bekleriz. Biz de arkanda duralım.
Tamam şu benzini. Arkamda durmayın da yanımda durun.
Bak.
Benzinin orada duruyorum ben.
Tamam.
Tırın dorsesi gözüktü Kaan abi de.
<chuckles> Ekran kaydı.
Nerede gidiyor adam bak. Adam Allah'ını
Abi
Biri bana arkadan vurdu diyeceğim diyemiyorum arkadan çarptı.
adam nerede
ben yanlışlıkla sana çarptım.
Üf.
Özür.
Abi hep pay aynen diyor ki sakın ha diyor eğilme diyor. İlk eğilen sen olma diyor. Yere bir şey düşerse bırak kalsın orada diyor. Bir şey yapalım da.
adam kaçtı. Adam kaçtı. Allah'ını mı seversen adam kaçtı.
Ne oldu lan?
Kaçtı.